Merhaba arkadaşlar herkese. 28 Şubat Yökdil sınavının sonuçları açıklandı. Herkes için hayırlısı olsun diye dilekte bulunmak istiyorum. Şimdi buradan sonra ne yapmak lazım 28 Mart'a kadar? Kısaca onlardan bahsedeceğim size. Tabii ki bu sınavlara hazırlanmış, çalışmış ve 28 Mart'ta da bu puanlarını biraz daha arttırmak isteyen öğrenciler için bir 10-15 puanlık en azından nasıl arttırabilirim diye düşünenler için temel birkaç şeyden bahsedeceğim. İlk yapmanız gereken arkadaşlar, 28 Şubat'ta yapılmış olan sınavın kitapçıkları ve optikleri yayınlandı. Yani yüzleşme zamanı. Oradaki kitapçıktaki sorularınıza tekrardan bakarak, hangi tip sorularda daha fazla yanlış yaptığınızı gözlemleyerek, hangi tip soruları belki sınavda çok fazla odaklanmadan hepsine aynı seçenek atacağınızı düşünerek bu incelemeyi doğru bir şekilde yapmak. İkinci olarak daha önceden de bahsetmiştim. Bu soruları tekrardan bir çözmek, gerekirse soruların içerisindeki kelimeler için ekstra çalışmalar yapmak çok değerli olduğunu düşünüyorum. Üçüncü olarak çıkmış sorulardan eğer vaktiniz hala kaldıysa YDS'nin çıkmış sorularını indirerek o soruları güzelce analiz ederek çalışmak. Yani 3 başlık altında toplamamız gerekirse 1. Yüzleşme. Yapmış olduğunuz sınavdaki hatalarınızı ve bölümleri çok iyi bir şekilde, detaylı bir şekilde incelemenizi öneriyorum. Neden hata yaptığınızı anlamadan nasıl doğru yapacağınızı öğrenemeyeceğinizi bildiğinizi düşünüyorum. İkinci olarak çözmüş olduğunuz YÖKDİL'leri ve bulabilirseniz diğer sınavları internet üzerinden birileri paylaşıyordur mutlaka. Onlardan bu sınavları edinmek. Hala daha vaktiniz kalıyorsa 28 Mart'a kadar kısa bir zaman olsa da çıkmış YDS'leri güzelce çözmek. Moral bozmak mı? Hayır. Yapamadıklarınızı düşünmek mi? Hayır. Önemli olan yüzleşmedeki ana felsefe hataları düzelterek ne kadar daha net arttırabileceğinizi görmek. Eminim ki şunu söyleyeceksinizdir. Örneğin 25 tane yanlışınız varsa ya ben biraz dikkat etseydim en kötü şartlarda 7-8 tane daha doğru yapabilirdim. İşte zaten bu mantık size en azından 10 puan daha yaklaştıracaktır. Umarım 28 Mart'ta güzel bir sınav geçirirsiniz. Temel seviyesi olmayan öğrencilerim için ilerideki dönemlerde videolar çekerek onlara anlatımlarımı yaparak en temelden sıfırdan nasıl başlayıp nasıl çalışacakları ile ilgili de bilgiler vermeye devam ediyor olacağım. Herkes için başarılı bir sınav süreci ve sınav diliyorum. Kolay